Yarışsız geçen bir haftayı daha geride bıraktık ancak haberler elbette yine durmuyor. Bu hafta özellikle Ferrari tarafında bazı çalkalanmalar, spekülasyonlar olduğunu görüyoruz. Haberlere geçmeden önce videoya yorum ve beğeni desteği vermeyi, kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. O zaman hazırsanız haftalık başlıyor. Söylediğim gibi Ferrari'de ortalık karışık ve ilk haber onlardan geliyor. Ferrari'de sonuçların gerilemesiyle birlikte takım içindeki huzursuzluk artıyor ve bu durum özellikle Charles Leclerc'in sert açıklamalarıyla birlikte Maranello'da tansiyonu yükseltti. Sezon başına kıyasla belirgin bir performans kaybı yaşayan Ferrari, Loic Serra'nın teknik ekibe katılımıyla ivme kazanmayı ummuştu. Ancak ön kanat esnetme sınırlandırması, uzun süren arka süspansiyon revizyonu ve araç geliştirme güncellemelerinin etkisiz kalmasıyla tablo daha da kötüleşti. Fred Vasseur'ün sözleşmesinin otuz bir Temmuz'da üç yıl uzatılmasının ardından geçen beş yarışta Ferrari yalnızca elli puan toplayabildi. Aynı süreçte McLaren yüz otuz dört, Mercedes yüz beş, Red Bull doksan sekiz puan topladı. Singapur'da frenlerin aşırı ısınması büyük sorun yarattı ve pit duvarından sürekli olarak soğutma uyarıları yapıldı. Bu tabloya Leclerc, araç yeterince iyi değil diyerek tepki gösterirken Hamilton ise teknik departmanlar arasındaki işleyişe dikkat çekip yapısal konuların geliştirilmesi gerektiğini savundu. İtalyan basınına göre sıralama turlarından sonra Vasseur'le üst düzey bir mühendis arasında tartışma yaşandı. Ayrıca bazı mühendislerin Leclerc'in basın önünde yaptığı doğrudan eleştirilerden rahatsız olduğu iddia ediliyor. Maranello'da bu durum ekip içi motivasyon konusu olarak tartışılıyor. Aynı şekilde Hamilton'ın yaptığı yorumlar için de Ferrari içerisinde mutsuz olan ekipler olduğu söyleniyor. Leclerc cephesi ise şu ana kadar soğukkanlı davranıyor. Monakolu pilotun iki bin yirmi altı regülasyonlarıyla birlikte Ferrari'nin yeniden güçlü bir konuma dönememesi halinde iki bin yirmi yedi için alternatif takımları değerlendirebileceği belirtiliyor. Paddock'ta ona potansiyel adres olarak özellikle Mercedes ve McLaren'ın adı geçiyor. Ki bu konuyla alakalı da bir haber var, birazdan ona da geleceğiz. Sıralama formatında ufak bir değişiklik yapılacak. Formula bir Cadillac'ın spora girmesiyle birlikte iki bin yirmi altı sezonunda gridin yirmi iki pilota çıkacak olmasını dikkate alarak sıralama formatında küçük bir değişikliğe gidiyor. Şu an Q birde de Q ikide de beş pilot eleniyor ve son bölümde on pilot pole pozisyonu için mücadele ediyor. Yeni planlanan sistemde ise Q bir ve Q ikinin sonunda altı pilot elenecek. Final seansı olan Q üç her zaman olduğu gibi on pilotla devam edecek. Formula bir yönetimi ilk seansta yedi pilotun elenebileceği bir formatı da değerlendirdi ancak bu seçenek kabul edilmedi. Çok ufak bir değişiklik olsa da bu haberi de gözden kaçırmamış olduk. Ferrari'ye hemen geri dönüyoruz çünkü dediğim gibi sular durulmuyor. İtalyan ekipte sonuçların düşmesiyle birlikte takım içindeki gerilim görünür hale geldi. İtalyan kaynaklar Singapur Grand Prix'nin ardından Fred Vasseur ile kıdemli mühendis Matteo Tornielli arasında sert bir tartışma yaşandığını yazdı. Bu tartışmanın aracın gelişim yönü ve teknik strateji kararları üzerine çıktığı belirtiliyor. S F yirmi beş sezon ortasında getirilen süspansiyon güncellemesine rağmen beklenen performans artışını sağlayamadı. Araç hala fren sıcaklıkları, sürüş yüksekliği ve plank aşınması gibi kronik sorunlarla mücadele ediyor. Leclerc'in Macaristan'daki pole pozisyonu da istikrarlı bir performansa dönüşmedi. Vasseur'ün üç yıllık sözleşme uzatması da takıma beklenen ivmeyi getiremedi. Yaz arasından bu yana Ferrari, Williams'tan yalnızca altı puan fazla toplayabildi. Hamilton hala Ferrari'de ilk podyumunu bekliyor. Leclerc ise araçtan duyduğu memnuniyetsizliği zaman zaman açıkça dile getiriyor. Ferrari'de hem teknik hem de yönetimsel baskı sezonun kalan bölümü öncesi giderek artıyor. Hemen bu haberi bir sonraki habere bağlıyorum çünkü Vasseur'ün ipi her an çekilebilir.
Yerine konuşulan isimse sansasyon yaratacak bir isim: Christian Horner. Horner'ın Ferrari başına geçebileceği iddiası Formula bir kulislerinde yeniden büyük yankı uyandırdı. Alman basını F bir Insider'ın aktardığına göre Ferrari Başkanı John Elkann, Frederic Vasseur'ün performansından memnun değil ve Horner'ı takımın yeni lideri olarak değerlendirmeye başladı. Bu iddia, Vasseur'ün sözleşmesi kısa süre önce uzatılmış olmasına rağmen gündeme geldi. Haberde Elkann'ın duygusal kararlar verebilen bir yönetici olduğu ve Ferrari'nin bu sezon hala galibiyet alamaması nedeniyle sabrının azaldığı belirtildi. Horner'ın mevcut kariyeriyle sporun en başarılı yöneticilerinden biri olması bu ilgiyi güçlendiriyor. Ferrari'nin onu getirerek yapısal olarak daha agresif bir yönetim modeline geçmeyi hedeflediği öne sürülüyor. Ancak bu hamlenin gelecekte daha farklı bir sonucu da olabilir. Horner'ın Red Bull'dan ayrılış sürecinde Max Verstappen'in Horner takımdan giderse ben kalırım yaklaşımı vardı. En azından perde arkasında bunun olduğu çokça dillendirildi. Bu nedenle Horner'ın Ferrari'ye geçmesi Verstappen'in gelecekte Maranello'ya transfer olma ihtimalini ortadan kaldırabilir. Paddock'ta bu durum Ferrari Horner'ı alarak Verstappen kapısını kapatmış olur yorumlarına neden oldu. Şu an için herhangi bir taraftan resmi bir açıklama yok. Ancak Ferrari'nin sezon sonunda yeniden yapılanmaya gitmesi bekleniyor ve Horner ismi bu senaryoda en çok konuşulacak isimlerden biri haline gelmiş durumda. Geçtiğimiz haftanın en çok konuşulan iddialarından birinin bu olmasa da kaynakların güvenilir olduğunu düşündürüyor. Gelelim Charles Leclerc'in transfer olabileceğine dair söylentilere. Charles Leclerc'in menajeri Nicolas Todt, Singapur haftasında yaptığı açıklamalarla Ferrari'ye net bir mesaj verdi. Artık rekabetçi, yarış kazanabilecek bir araca ihtiyaçları var. Todt, Leclerc'in hala jenerasyonunun en yetenekli isimlerinden biri olduğunu vurgularken artık genç bir çocuk değil. Ferrari'de yıllarını geçirdi ve bundan sonrası için gerçek anlamda kazanmaya ihtiyacımız var sözleriyle beklentiyi açıkça ortaya koydu. Leclerc'in kariyerini çocukluk döneminden bu yana yönlendiren Todt, Ferrari'ye giden yolun tamamlandığını ve geriye sadece şampiyonluk hedefinin kaldığını hatırlattı. Ona göre S F yirmi beş şu anda iyi bir paket sunuyor ancak şampiyonluk seviyesine ulaşmış durumda değil. Bu nedenle gözler iki bin yirmi altı kurallarına ve Ferrari'nin o dönemde ne kadar güçlü olacağına çevrilmiş durumda. Todt yeni teknik dönem yaklaşırken pilot pazarının da büyük hareketlilik göstereceğini söyledi. Mercedes ve Aston Martin gibi takımların Leclerc'e ilgisi olduğuna dair söylentiler olsa da bu konuda yorum yapmaktan kaçındı. Ancak iki bin yirmi yediye doğru çok sıcak bir pilot pazarı yaşanacak sözleriyle kararların performansa göre şekilleneceği mesajını verdi. Bu açıklamalar Leclerc'in Ferrari'ye bağlılığını korusa da sabrının sınırsız olmadığını gösteriyor. Şampiyonluk hedefinin net şekilde masaya konduğu bu dönemde iki bin yirmi altı paketi Ferrari için yalnızca teknik değil, stratejik bir eşik haline gelmiş durumda. Bitti mi? Bitmedi. Bir sonraki haber yine Ferrari tarafını ilgilendiriyor, hatta daha fazlasını. Oscar Piastri'nin Ferrari'ye geçme ihtimali padokta ciddi şekilde konuşulmaya başlandı. İsviçreli Blick gazetesinin haberine göre şampiyona lideri olan genç pilot iki bin yirmi altı sezonunda McLaren'dan ayrılma seçeneğini değerlendiriyor. Bu iddiaların kaynağı ise Piastri'nin sözleşmesinde yer aldığı öne sürülen özel bir fesih maddesi. Piastri sezon başında McLaren'la uzun vadeli bir kontrat imzalamış olsa da anlaşmanın belirli şartlar gerçekleştiğinde erkenden sonlandırılmasına izin verdiği söyleniyor. Bu da Ferrari ihtimalini güçlendiren detaylardan biri olarak öne çıkıyor. Öte yandan Ferrari'de iki bin yirmi yedi yılı öncesi büyük bir koltuk hareketliliği yaşanabilir. Charles Leclerc'in son dönemlerde yaşanan hayal kırıklıkları nedeniyle sabrının azaldığı ve alternatifleri değerlendirdiği konuşuluyor. Lewis Hamilton'ın sözleşmesi ise iki bin yirmi altı sonunda bitiyor ve performans düşüklüğü devam ederse emeklilik ihtimali masada. Bu tablo iki bin yirmi yedi sezonu için Ferrari'de iki koltuğun da potansiyel olarak boşalabileceği anlamına geliyor. McLaren cephesinden henüz yorum yapılmazken Piastri hakkındaki bu söylentiler gridde yeni bir transfer denklemine kapı aralayabilir. Bu ihtimallerin hepsini masaya koyduğumuzda Leclerc'in menajerinin iki bin yirmi yediye doğru pilot pazarı hareketli olacak sözlerinde haklı olabileceğini görebiliriz. Red Bull'un ikinci takımı olan R B yatırımcıların yoğun ilgisiyle karşı karşıya. İngiliz motorsporları gazetecisi Joe Savard'ın aktardığına göre bir yatırımcı konsorsiyumu R B'yi satın almak için iki nokta üç milyar dolarlık bir teklif sundu ancak Red Bull bu teklifi reddetti. Bu rakam şimdiye kadar bilinen en yüksek satın alma girişimi olarak dikkat çekiyor. Son dönemde Formula bir takımlarının piyasa değeri olağanüstü bir hızla yükseldi. Takımların sınırlı olması ve yeni bir takımın grid'e girebilmesinin zorluğu mevcut ekipleri yatırımcılar için altın değerine dönüştürdü. Red Bull'un her ay yeni teklifler aldığı, yaz aylarında gelen tekliflerin iki milyar dolar seviyesinde olduğu belirtiliyor. R B, Red Bull'un ana takıma pilot yetiştirmek amacıyla kurduğu ikinci ekip olarak biliniyor. Takım grid'de Alpine ve Haas gibi diğer satılmaya sıcak bakmayan yapılarla birlikte konumlanıyor. Gene Haas ve Renault grubu da benzer tekliflere rağmen hisselerini devretmeyi reddetmişti. Bu arada Formula birin ekonomik yapısı herkes için parlak değil. Bazı takımların hala kar edemediğini hatırlatarak Williams'ın iki bin yirmi dörtte gelirini yüzde yirmi beş artırmasına rağmen altmış yedi buçuk milyon dolar zarar açıkladığı not düşüldü. Buna rağmen takımların piyasa değeri yatırımcı gözünde her geçen gün daha da yükseliyor. Ancak bu kadar yüksek bir teklifi bile reddeden Red Bull'un takımı satmaya pek niyeti yok gibi görünüyor. Enrico Cardile Ferrari'den ayrılıp Aston Martin'e geçtikten sonra ilk kez kapsamlı bir açıklama yaptı. Cardile, İngiliz ekibin yeni tesisleri, Lawrence Stroll'ün vizyonu ve Adrian Newey ve Andy Cowell gibi isimlerle birlikte çalışmanın kendisini motive ettiğini söyledi. Ferrari'de sistemler oturmuştu, buradaysa sıfırdan yeni kimliğimizi oluşturuyoruz. Başka takımları kopyalamak değil, kendi yöntemimizi inşa etmek istiyoruz diyerek yaklaşımın temelini anlattı. iki bin yirmi altıdaki yeni kuralların büyük bir fırsat olduğunu belirten Cardile, aerodinamik ve güç ünitesi düzenlemelerinin her şeyi sıfırlayacağını ve bu geçiş döneminde güçlü olanın uzun vadede avantaj sağlayacağını vurguladı. Sözlerini net bir mesajla bitirdi. iki bin yirmi altıda başarıya ulaşacağız. Bu takım için geri adım atmak diye bir şey yok. Aston Martin iki bin yirmi altı sezonunun en merak edilen takımlarının başında geliyor. Ne olacağını ise hep birlikte göreceğiz. Ralf Schumacher, George Russell'ın Toto Wolff'le olan danışmanlık ilişkisini sonlandırmak istediğini iddia etti. Schumacher'e göre bu durum Verstappen'in Mercedes'e anılmaya başlandığı dönemde yaşandı. Russell'ın bu süreçte kendisini geri planda kalmış hissettiğini ve bu nedenle Toto Wolff'ün kendi kariyeri üzerindeki etkisini azaltmak istediği öne sürülüyor. Russell'ın kontrat görüşmeleri resmi olarak sonuçlanmamış olsa da Mercedes tarafı sadece detaylar kaldı açıklamalarıyla süreci yumuşatmaya çalışıyor.
Ancak Ralf Schumacher, perde arkasında sadece maddi şartların değil, yönetimsel rollerin ve kişisel özgürlüğün de pazarlık konusu olduğunu düşünüyor. Mercedes pilotunun artık kendi kararlarını daha bağımsız vermek istediğini belirtiyor. Toto Wolff ise söylentilere rağmen Russell'a övgü dolu sözlerle destek veriyor ve ilişkide bir sorun olmadığını vurguluyor. Yine de Schumacher'e göre Russell kariyerinin en güçlü döneminde ve Toto'nun gölgesinden çıkmak istiyor. Bu durum Mercedes'in gelecekteki takım içi dengelerinde önemli değişimlerin habercisi olabilir. Herkes artık Russell Mercedes düğümünün çözülmesini beklerken işler biraz daha karmaşıklaşıyor gibi görünüyor. Evet, geçtiğimiz haftanın en öne çıkan ve ilgi çekici haberleri işte bunlardı. Güzel haber, yarış haftasındayız. Bu pazar akşamı saat onda Amerika'da araçları yeniden pistte göreceğiz. Amerika yarışı ile ilgili tahminlerinizi ve haberlerle ilgili fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşçakalın.